Tıbbi mikrobiyoloji uzmanı Profesör Doktor Aynur Eren Topkaya bizimle.
Tokalaşamadan.
Evet.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Artık yeni yeni normaller bunlar oldu.
Merhaba, hoş bulduk. Yeni normalimiz böyle, evet. Sarılmadan, tokalaşmadan.
E biz zaten biraz önce tokalaşmanın ne kadar riskli olabileceğini esasında gösterdik.
Evet, evet. Gösterdiniz gayet. Şu anda biliyorsunuz asemptomatik olup testi pozitif çıkanları evinde izliyoruz.
Evet.
Hani e, hastaneye yatırılarak tedavi edilmesi gerekmiyorsa.
Evet. Hı hı.
E, o nedenle buradaki hasta sayısı özellikle hastaneye yatırılması gereken kişi sayısı. Şimdi test bu kadar çoğalınca özellikle pozitif hastalarla temas eden kişilere yapılan testler veya belli gruplar için tarama testi amacıyla yapılan testler gibi veya şu anda biliyorsunuz artık e, ameliyat öncesinde büyük ameliyat geçirecek hastalara da testler yapılıyor rutin olarak.
Doğru. Rutin yapılıyor.
Sonrasında yoğun bakımda uzun süre yatması gereken hastalar, kanser hastaları hastanede yatarak tedavi alması gereken, çünkü onlar bağışıklık sistemi de zayıf hastalar. Hani e, onlarla ilgili süreci iyi yönetmek için. O yüzden test sayısı çok fazla. Tabii test sayısı bu kadar çok olunca belirtisiz kişileri de yakalıyoruz aslında.
Ve yeni vaka sayısı da biraz ondan da artıyor.
Evet, yeni vaka sayısı da ondan artıyor. Ama buradaki bin iki yüz altmış üç gerçekten tedavi gerektiren hasta sayısı. Alttaki dokuz yüz kırk ikide tedavisini almış ve iyileşmiş hasta sayısı. Onun için rakamlar aslında toplamda bilim kurulundan da hocalar söylüyorlar sık sık programlarda.
Peki
Aslında toplumda gezen bulaştırma olasılığı olan kişi sayısının iki yüz bin ile dört yüz bin arasında olduğu tahmin ediliyor.
bir hep testlerden konuştuk ya. Hı hı.
Hı hı.
E, hangi tür testler kullanılıyor en sık?
En sık şu anda tanıda tek test var elimizde. Tanı için P C R dediğimiz test var.
Evet.
Moleküler testler var. Tanı testleri olarak, ama ikinci basamakta da antikor testleri e, devreye girdi. Rutinde şu anda evet. Birçok laboratuvarda antikor testlerini kullanıyoruz. Ama antikor testleri özellikle biliyorsunuz tanı testi olan moleküler testlerin duyarlılığı çok yüksek değil. Başlangıçta böyle bir yanılgımız da oldu bizim. Yani yüz hasta, yüz gerçek covid on dokuz hastasının yüzünü de yakalamıyor moleküler testler. En iyi olasılıkta yüzde altmışını yakalayabiliyor. Dolayısıyla bu tür, yani covid on dokuz kliniği olan, belirtileri olan ama moleküler testleri negatif çıkmış hastalarda o zaman antikor testleri bize e, olguyu doğrulamak için, hastayı doğrulamak için destek olabiliyor.
Negatif olması iyi bir şey midir?
Karşılaşmamış şöyle antikorlar e, ya mikroorganizmaların kendisiyle karşılaştığımızda ya da aşı olduğumuzda aşıyla da antikor geliştirebiliriz. Bağışıklık sistemimizin oluşturduğu protein yapısında maddeler bizi o mikroplarla bir daha karşılaştığımızda korumak üzere e, vücudumuzun savunma sisteminin ürettiği maddeler aslında.
Niye ben gidip antikor testi yaptırayım mesela? Yani neden gerek duyuldu böyle bir teste?
Aslında şöyle, yani bu ilk defa karşılaştığımız bir virüs. SARS CoV iki virüsün adı, covid on dokuz hastalığın adı. Ve nasıl seyredeceğini bilemiyoruz. Çünkü birinci SARS altı ayda bitti, ne olduğunu ne bittiğini anlamadan. İkinci yine hayvan koronavirüsü olan MERS iki üç ayda bitti, Orta Doğu'dan çıktı. Bunun da Çin'de ilk ilan resmi olarak ilan edildikten sonra nasıl seyredeceğini, e, enfeksiyondan sonra geçirilen enfeksiyondan sonra bir korunma, bağışıklık gelişip gelişmeyeceğini, hmm. gelişirse ne kadar süreyle devam edeceğini birçok şeyi hiç bilmiyorduk. Başka bilmediğimiz şey bu ilk önce tanı için kullandığımız moleküler testlerin yapısı ve e, tanıyı koymaktaki başarısıydı aslında. Hani duyarlılığı yüzde yüz olması beklenir. Normalde biz mikrobiyolojide enfeksiyon hastalıklarının tanısını koyarız. Bütün mikropların, parazit, mantar, virüs, bakteri ve tuzsa bile çıkar. Ben çocuklara diyorum çıkarsa moleküler testleri yapıştırın. En duyarlı test hangisidir diye sorulduğunda mikropların tanısını koymak için direkt sınav
Direkt sınav cevabı.
Tamam, tıp öğrencilerine duyurulur.
cevabı moleküler testtir. Evet, moleküler test varsa en duyarlı testtir. Ama bu koronavirüste öyle olmadığını anladık. Zaman içinde hep klinikte geldiler, klinik olarak benziyor. İşte akciğer filmleri çekildi, akciğer filmlerinde belirtiler var ama bizim moleküler testimiz pozitif çıkmadı. Onun için biz de bunları e, tabii çok farklı tekniklerle üretilen testler var bütün e, dünyada ve ülkemizde de yerli üretilen tanı kitleri var. Bunların duyarlılığıyla ilgili sorunlar çıkmaya başladı. Yani hangi kitin duyarlılığı ne kadar ve yüzde yüz olmadığını öğrendik. Yani gerçekten covid on dokuz hastalığı geçiren bir kişide moleküler test şu anda semptomatik olsa bile, yani ateşi var, öksürüğü var, akciğer solunum sıkıntıları var. Bu kişilerde bile yüzde yüz pozitif sonuçlanmadı bu testler.
Yüzde kaç civarında mesela burada?
O zaman şimdi hocam şöyle, aslında enfeksiyonun dönemine göre, çünkü virüse bakıyoruz moleküler testte.
Evet.
Moleküler testte solunum yolu örneği alıyoruz. İşte sürüntü örneği veya aşağıdaysa artık enfeksiyon akciğere yerleştiyse o zaman da balgam gibi örnekler almak lazım. Akciğerden gelen, derinden gelen örnekleri almak.
Tarama için kullanılan testler bun, bunlar mı?
Tarama için alınan testler evet sürüntü örnekleri, nazofarenks dediğimiz genizden alınan örnekler.
Bunlar.
E, döneme göre şu anda çünkü e, henüz belirtilerin başlamasına bir gün kala aslında üst solunum yollarında virüs saptanacak düzeyde bulunabiliyor. Örnek çok iyi alınması gerekiyor ama. Ben hala görüyorum şöyle burun ucundan örnek, böyle değil. Nazofarenkse gidecek, genize gidecek.
Geriye kadar gitmesi lazım değil mi?
Ya şu kadar bir şey değil mi hocam?
Gözünüzün yaşarması lazım.
Hmm.
Gözünüzün yaşarması lazım. Evet, yaklaşık şuraya kadar içeri girip bu sürüntü çubuğunun böyle genzinizin yanıp gözünüzden hafif bir yaş, o zaman doğru alınmıştır.
Şu kadar bir şey. Yaptırıyor musunuz hocam düzenli?
E, bir kere yaptırdım. Ben düzenli yaptırmıyorum.
Siz hocam?
Yok, ben yaptırmadım.
Hiç mi yaptırmadınız?
Yani sağlık çalışanları için bile pozitif hastayla Temas durumunuzda bile diyoruz ki hastada maske varsa, sizde de maske varsa düşük risklisiniz. Maske o kadar önemli.
Evet. Çok önemli. Evet, evet.
Onun için o testi yapmıyoruz.
Bir şey soracağım size.
Şimdi, hı hı.
Şimdi ilk başta hani biraz önce bir, bir senaryo yaptık ama en başta özellikle Dünya Sağlık Örgütü'nün de hani söylemesiyle hep şey konuşuluyordu.
Evet.
İşte eli yüze götürme, e, oradan bulaşmanın sanki birinci yol gibi olacağı düşünülüyordu.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında esasında biraz daha işte hapşırıkla, öksürükle etrafa virüsleri saçtığımız zaman olan yayılmanın biraz ön plana geçtiği düşünüldü.
Evet. Yayılan damlacıkların.
Zaten onun üzerine maskeler ortaya biraz daha fazla çıktı ve konuşulmaya başlandı, değil mi?
Evet. Aynen, başta Dünya Sağlık Örgütü bile herkese maske demedi.
Evet, evet. İlk önerilerde çünkü sadece hastaysanız takın deniyordu.
Tabii tabii. Yoktu. Herkese maske yoktu.
Tabii biz bile buradan öyle söyledik.
Tabii.
Ee, ilk, yani yüz
Tabii herkese maske yoktu.
Ama
yılda bir karşılaşılan bir şey tabii.
Bizler de öyle söyledik. Bizler de, bilim kurulu da öyle söyledi.
Tabii. Nereden bileceğiz?
Hı hı.
Evet.
Aynen, gerçekten de zaman içinde hatta önce damlacıkla, damlacık daha ağır bir partikül olduğu için işte en fazla bir buçuk metre öteye düşebilir.
Düşüyordu.
Onun için mesafe olarak da en az bir buçuk metre ama daha sonra şu da ortaya çıktı. Yüksek sesle gülerken, kahkaha atarken, bağırırken, çağırırken aerosol dediğimiz damlacıktan daha da küçük partiküllerin havada daha uzun asılı kalabileceği de ortaya çıktı. Dediğim gibi her gün öğreniyoruz. Hala
Evet.
Evet, evet.
virüsle ilgili öğreniyoruz. Şimdi testlerde de moleküler test negatif çıktı ama hastamız gerçekten Covid mi? Çünkü e, tedavinizi planlıyorsunuz.
Yani sürüntü alındı, onun sonucu negatif çıktı ama
Ha.
Negatif çıktı.
gene de hastada koronavirüs düşünülüyor. Bu senaryoda o zaman antikor testi devreye giriyor.
Evet, evet. O zaman antikor testi. Bir de şöyle, çok hastamız aslında şunu da söylüyor bize gelenler gerçekten. Ben Ocak ayında bir şey yaşadım. Ve ömrümde
Ömrümde böyle olmadım.
Evet.
aynen
Evet. Tabii ben de
Hiç
hiç böyle bir şey
duydum.
böyle grip yaşamamıştım.
yaşamamıştım. Evet, hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Çok çok değişikti.
Hı.
Onu çok iyi tarif ediyor insanlar.
O yüzden antikor orada değil mi iş görebilir, evet.
O zaman aynen acaba o geçirilen enfeksiyon covid on dokuz muydu? Bir de ona yardım ediyor.
Şimdi Melis'in görüntülerinde e, oradaki doktor hanım zaten şunu söylemişti.
Antikor tanı. Hı hı.
I G M ve I G G'ye bakıyoruz dedi.
Evet.
Esasında biraz herhalde tam sırası onun üzerinde konuşmak lazım.
Aynen.
Yani antikor testinde yeni bir enfeksiyon mu geçiriyorsunuz yoksa daha önce, aylar önce mi geçirdiniz, onu söylemek de mümkün.
Aa, evet. Yoksa daha eski mi? Evet. İki tip antikor, hatta üç tip antikor var. covid on dokuz için bakabileceğimiz.
Hı hı.
I G A var, sadece mukozalarda ortaya çıkabilen.
Hı hı.
I G M var, çok daha akut bir şekilde üretilen ama uzun süre kalıcı olmayan.
Hocam çok tıbbi konuştunuz ama olmaz bu I
Bir de I
<laughs> Ama
G M'ler falan.
G G var
Ben anlamıyorum.
yok, yeni enfeksiyon.
ama üç tanecik, üç tanecik. I G A sadece mukozalarımızda.
Tamam. Yani ha sadece burnun ön ucundan.
I G M hemen üretiliyor bir haftada ama çok kalmıyor. Üç hafta sonra da yok oluyor.
Hı.
I G G daha geç üretiliyor iki hafta sonra ama daha uzun süre pozitif kalıyor.
Bu virüs için bu süreleri de çok net bilmiyorduk.
Evet.
Bu çalışmalar yapılmasaydı hala da bilmiyor olacaktık.
Yani o hani biraz önce söylediğin
Hangisi ne kadar koruyor,
Evet.
senaryoda
bizi ne kadar koruyabilir?
Evet.
geçirdin mi geçirmedin mi işte onu ancak bu testle
Evet.
Evet.
söyleyebilirsin.
Ama çok tatlı hocam.
Evet.
Üç tanecik ya, söyleyeyim üç tanecik.
Tanecik. <laughs>
Sevgili izleyiciler, hocam çok özür dileyerek araya gireceğim. İzleyicilerimiz de sorularıyla bize eşlik ediyorlar. Sonra neden okumadınız sorumu diyorlar.
Tabii ki.
Çok güzel sorular var.
Haklılar.
Instagram e, hesabımız Doktorum Yanımda T V üç yüz altmışa gönderebilirsiniz. on beş gün önce testim pozitif çıktı ve hala izoleyim. E, ve ben de antikor testi, ben de antikor testi yaptırabilir miyim? Yaptırmalı mı?
Evet, evet. Tam da bu kişiler yaptırabilir.
Evet.
Eğer e, klinik olarak tanı konulduysa, e, P C R negatif çıktıysa veya pozitif çıktıysa bile acaba antikor geliştirdim mi diye e, merak ediyorsa e, on iki gün sonra yüzde yüze yakın antikor testinin duyarlılığı.
Evet, evet.
Artık bu on beş gün sonra bakıldığında e, antikorlar saptanabilir.
Evet. Peki hocam, e, şimdi tamam, e, çok az bilgimiz vardı. Yavaş yavaş bu konuda uzmanlaşıyoruz her birimiz. E, gündemdeki diğer haber, e, ikinci dalgada mıyız değil miyiz tam bilmiyoruz ama koronavirüsün mutasyona uğrayıp uğramadığı. E, siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? Koronavirüsün mutasyonu iyi bir şey olabilir diye bir haberimiz var.
Evet. Evet.
Singapur'un Uluslararası Salgın
Evet.
Bunu okuyalım.
Hastalıklar Birimi'nden.
Bence bir okuyalım o haberi, görelim ya.
Ey, o zaman okuyorum. Singapur'un Uluslararası Salgın Hastalıklar Birimi'nden Paul e, Tempey <laughs> okudum.
Evet. Kendi Evet.
Yeni tip koronavirüsün D altı yüz on dört G mutasyonunun olumlu sonuçlanmış olabileceğini belirtip salgının yayılma hızının artmasına karşın öldürücülük etkisinin azaldığına dikkat çekmiş.
Evet.
Yani evet, daha hızlı yayılıyor ama öldürmüyor.
Yayılıyor, kolay bulaşıyor. Evet.
Bu arada tabii bu hani şöyle de düşünmek lazım.
Ne düşünüyorsun?
Singapur'daki araştırmalar bu.
Ha işte.
Ee, yok, şimdi bütün
Yani bir de öyle bir şey olabilir değil mi?
Ülke seçer, seçiyor mudur?
dünyadan, aslında bütün
<laughs>
Genel mutasyon mu?
dünyadan biz de yolluyoruz.
Hı hı.
Türkiye'den de zaman zaman bu virüsleri yolluyoruz. Ee, bir e, referans merkez var ve bu virüslerin genom yapısı sürekli takip ediliyor ve mutasyona uğrayabileceğini biliyorduk aslında.
Hmm.
Yani bu tip virüsler, koronavirüsün içinde yer aldığı R N A virüsleri dediğimiz virüsler mutasyona uğrarlar, genetik değişime uğrarlar. Uğramasalar da her sene grip nezle olmazdık zaten.
Tabii o zaman niye
Değişime
Tabii.
oluyoruz?
uğruyorlar ve bu virüs için de aslında yani benim şahsi fikrim bir mikrobiyoloji uzmanı olarak aşıdan çok çok umutlu değilim.
Doğru. Ben de onu diyecektim ya, mutasyona.
İlaçta çok sadece bu virüse spesifik ilaç henüz bu virüsle kesin hani grip gibi Tamiflu alıyoruz, iyileşiyoruz.
Evet.
Ama bu virüs için öyle bir ilaç henüz ortaya çıkmadı ama umutluyum. Yani bu virüse karşı etkili bir ilaç bulunabilir. Ama daha umutlu olduğum şey virüsün <laughs> mutasyona uğraması.
Evet.
Evet, değil mi?
Hani mutasyona uğrayıp da daha böyle düşük, daha düşük
Sıradan bir grip gibi gelip gider mi?
Burada bir tek avantajlı tarafımız bence şey oldu.
hastalık yapma.
Hani öncesinde SARS ve MERS'ten dolayı kısmen bu Virüsün hani genetik yapısını biliyorduk.
Evet.
Hani bir altyapı vardı, bilgi
Aynı familyadan değil
Vardı.
altyapısı.
Va-
mi?
Şimdi mesela H I V'de o yoktu.
kesinlikle. Laboratuvar altyapısı, araştırma altyapısı vardı.
Dolayısıyla bir anda araştırma zorunluluğu kaldı.
Evet.
İşte kırk yıldır zaten biliyorsunuz H I V'nin aşısı yok yani o kadar uğraşılmasına rağmen.
Evet. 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 Evet.
Ama burada hani bir bilgi altyapısı vardı. Onun üzerine sürekli bir şeyler koyma şansını yakaladık.
Aynen. Aynen. iki bin ikideki SARS salgınında aslında çok şey öğrendik ve laboratuvarlar kuruldu.
Hı hı.
Tanı için, hem aşı için, ilaç için. O altyapı hazırdı. Hemen buna da adapte oldu. Mutasyona uğrayabileceğini bekliyorduk. İstiyorduk yani ondan pozitif yönde umutlarımız vardı.
Evet.
Şimdi küçük küçük nokta mutasyonlar dediğimiz çok minik virüsün genel huyunu değiştirmeyen değişiklikler oluyordu. Ama bunlar birikince anlamlı bir değişiklik ortaya çıkar mı diye, işte bu onun sonucu aslında.
Hı hı.
Evet.
Diyorlar ki artık yeni bir suş gibi tanımlayabileceğimiz anlamlı bir mutasyon oldu. O yüzden de bu virüse hani SARS-CoV ikinin bir mutantı bu, yani mutasyona uğramış tipi D altı yüz on dört G dedik. Peki ne farkı var acaba diye baktığımızda, çünkü bu da uzun süre önce ortaya çıkmış aslında. Yeni ortaya çıkmış hmm. değil, yeni ispatlanmış ve araştırılmış öyle diyelim.
Evet.
E, ve İtalya'da işte Hindistan'dan e, Amerika'ya giden e, kişi de özellikle saptanınca, peki bu virüs nasıl bulaşıyor?
Hı.
Peki bu virüs nasıl belirtilerle hastalık yapıyor diye bakıldığında bu virüsün kolay bulaştı. Çünkü şu virüsün üstündeki çıkıntılar var ya, hani böyle dikensi çıkıntılar etrafa doğru.
Hı hı.
Bu mutasyonun o çıkıntılarda artışa yol açtı.
Ha,
Hı, o yüzden
Ve ha, evet,
görüntü olarak da değişti.
tutunma kolaylaşıyor.
tutunması kolaylaşıyor.
Evet.
Yani virüs o kısımlarıyla, şu çıkıntılı kısımlarıyla bizim hücrelerimize yapışıyor. O çıkıntı sayısında artış oldu. Onun için de tutunma, tutunduğu yerde ama e, hücreye hasarının ve hastalığın e, ağır hastalık, ölümle sonuçlanan veya ağır hastalık
Daha az. Evet.
Evet, evet.
yapmadığını, daha az yaptığını söylüyorlar.
Peki şimdi e, sonbahara giriyoruz ve gribal enfeksiyonlar artacak. Bu konuyla ilgili mikrobiyoloji uzmanı olarak ne diyeceksiniz? Yani karışabilir mi? Belirtiler benzerlik gösterecek biraz galiba.
Evet, maalesef Selda Hanım, bizim laboratuvar uzmanları, enfeksiyon hastalıkları, göğüs hastalıkları, kulak burun boğaz, bütün uzmanların endişesi bu şu anda. Çünkü yaz mevsimindeydik. Diğer sonbaharda çok gördüğümüz soğuk algınlığı virüsleri, grip virüsleri yoktu. Sadece covid on dokuzla uğraşıyorduk solunum virüsü olarak. Hmm. Oysa şimdi hani nezle dediğimiz mesela rinovirüsler başladı. İki haftadır evet. Laboratuvarda ben onların tanısını koyuyorum. Pozitif sonuç veriyorum. Biz Türkiye ülkemiz kuzey yarımkürede dünyada, güney yarımkürede influenza başladı.
Türkiye'de geçen yıl Sağlık Bakanlığı'nın Halk Sağlığı Sürveyans sayfasında baktığımızda şunu görüyoruz. Ekim ayında H bir N bir influenza virüsü de başlamış.
Evet.
Şimdi bu sene yine beklenen şey Ekim'le Mart erken başladı.
Biraz erken mi peki? Erken başladı.
İnfluenza
Erken başladı.
O zaman
dediğimizde H bir N bir, e, evet grip.
Grip, grip, grip etkeni ama ağır giden grip, akciğer enfeksiyonu yapabilen bir grip. O yüzden radyologlar diyorlar ki biz covid on dokuzla bu gripin radyolojisini ayıramayız, tomografisini.
Hı.
Biz şimdi diyorduk ki moleküler testle ayıramıyorsak bile radyoloji ve klinik olarak ayırıyoruz covid on dokuzu
Evet.
Ha, korona tedavisi mi görecek herkes o zaman?
diyorduk. Maalesef çok büyük bir risk. Yani büyük bir grup e, influenza yani grip virüsü de etrafta dolaşmaya başladığında e, koronavirüsü gibi tedavi görecek veya tam tersine böyle subfebril ateşi olan, birazcık halsizliği olan birçok kişi de grip gibi, o grip ilaç, hiçbir ilaç masum değil, bütün ilaçlar kimya.
Şimdi orada şey de o zaman yani madem ki erken görmeye başladık biz esasında grip aşılarını biraz hani Ekim'de yapardık.
Hı hı.
Hmm. Bu durumda mesela orada aşı takvimini, takvimini biraz geriye çekmek gerekmez mi?
Evet. Evet, evet. Aslında Eylül'de artık öneriyoruz.
Evet.
Çünkü bir de aşı miktarının da Türkiye için bakanlık bu konuda bir e, yuvarlak bir açıklama olarak hani influenza aşılarını, biz grip aşılarını yeterince tedarik edeceğiz gibi e, bakan da bir açıklama yaptı ama mesela İngiltere normalde her yıl on beş milyon doz aşı kullanırken bu yıl otuz milyon dozu e, üretmek üzere
Umarız.
Hmm.
yapmış. Amerika yüz yetmiş beş milyondan bu yıl iki yüz milyona çıkarmış. Türkiye'de de hani öneriyorduk, ne kime öneriyorduk? Riskli gruplara öneriyorduk.
Evet.
Hani altmış beş yaşın üstünde akciğer kronik hastalığı olan aynen bu kişilere öneriyorduk ama bu sene Covid ile karışmaması adına altı aylık bebeklerden itibaren herkese öneriyoruz.
Çocuklar.
Herkese. altı aylık bebeklerden itibaren grip aşısını herkese öneriyoruz.
Eyvah ya, ben de çok korkuyorum grip aşısından.
Yine riskli gruplar için, altmış beş yaş üstü için, diğer gruplar için ücretsiz yapılacak. Aile hekimlerimiz yapacak, ücretsiz olarak yapılacak ama şimdi e, risk grubunda olmayan, geçmişte risk grubunda olmayan, şu anda herkes risk grubunda
Evet.
Evet.
artık Covid olduğu için onların kendisinin olması gerekecek ve Ekim'de de başladığı için Eylül ayı içinde aslında aşılanmamız gerekiyor.
Doğru, doğru.
Hmm. Hemen aşılanmamıza da ihtiyaç yok. Çünkü o zaman da bizi sezonun sonuna kadar
Korumayacak.
Evet, azıcık bekleyin.
korumayabilir aşı. Evet.
Bakalım e, sorularımızda neler var? Bu hastalığı yaşayıp atlattıktan sonra tekrar bu hastalığa yakalanabilme ihtimalimiz var mı? Yoksa vücudumuz artık bu virüsü tanıdığı için tekrar hastalığı yaşamıyor muyuz? İşte burada mutasyon devreye giriyor maalesef.
Evet, çok büyük, çok önemli bir soru gerçekten. Şöyle, biz bunu nasıl anlayacağız? Oluşan antikorların gerçekten koruyucu olup olmadığını ve sürekli devam edip etmediğini. Mesela çocuklukta bir kere kabakulak geçirdiğiniz zaman ömür boyu bir daha geçirmezsiniz.
Evet.
Bir kere kızamık geçirince ömür boyu kızamık geçirmezsiniz. Bunlar tek tipi olan, yani değişikliğe uğramayan ve E, ömrünüzde bir kere sizi hasta eden virüsler. Hı hı. Ama bu soğuk algınlığı virüsleri öyle değil. Öyle olsaydı biz her sene her sene soğuk algınlığı olmazdık. Onun için mevcut e, hastalığı geçirdiğimizde antikorlar ne kadar kalacak ve o antikorlar bizi hep koruyacak mı? Yani bu virüs hiç değişmeyecek olması gerekiyor
Hocam bir
Olsa, evet.
koruyucu olması için.
şey soracağım. Şimdi mesela antikor testinde esasında siz antikorun düzeyini de belirleyebiliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla mesela antikor testi e, bağışıklığınızın derecesini de gösteriyor mu?
Ş- evet, şunu gösteriyor aslında. E, çok değiştiğini gördük. Yani hı hı. Biz en başta antikor çalışmaya başlayan laboratuvarlardan birinin sorumlusuyum ben. E, hastalar arasında çok fark olduğunu gördük. Hmm. Aynı aileden aynı şiddetle geçiriyor karı koca.
Ki muhtemelen aynı virüs suşu.
İkisinin antikor seviyesi aynı çıkmıyor. Aynı virüs suşu tabii birinden birine geçti veya ikisi ortak bir kişiden aldılar.
Evet. Tabii.
E, ikisinde antikor seviyesinin aynı olmadığını gördük. Veya belirtisiz geçirmiş antikor düzeyi var. Çok şiddetli belirtili geçirmişse antikor düzeyinin biraz daha fazla olduğunu gördük. Sanki hastalığın şiddetiyle antikor oluşturma oranı paralel gidiyor. Hani belirtisizlerde daha düşük ama şiddetli belirtililerde daha yüksek, kadınlarda daha yüksek.
Acaba şeyi merak ediyorum. Mesela yüksek antikoru olanlar öyle mi?
Ha?
O enteresan bir şey.
Şimdi Selda Hanım'la şöyle yaklaşayım.
Östrojen sayesinde mi yine
<laughs>
Şöyle size yaklaşayım.
hocam?
Kadınlarda daha yüksek, erkeklerde daha düşük.
Peki mesela sizin öngörünüz nedir? Mesela antikor çok yüksekse daha uzun süre koronavirüsten korunur mu acaba? Onunla ilgili bilgi var mı?
Şimdi bizim ilk on Mart'ta resmi olarak ilan edildi Türkiye'de biliyorsunuz. Biz de resmi olarak tanısını o tarihten sonra koymaya başladık.
Hı. Tabii.
Ama antikor testleri rutin uygulamaya daha sonra girdi. İlk başlarda takip ettiğimiz hastalarımızda hala pozitif olduğunu görüyoruz.
Hı, hı.
Yani dört ay geçti, antikoru pozitifti ve şu anda da pozitif ve o kişiler bir daha hastalanmadılar.
Olmadı. İyi, güzel haber.
Evet.
<laughs>
Sorular gelmeye devam ediyordu. Az önce bir sorumuz vardı. Zaman aşımına uğradı mı sevgili reji? Ee, izleyicimizin midesi bulanıyormuş ve burnu biraz akıyormuş.
Tekrar alalım canım. <laughs>
Çocuklarım var ve korkuyorum dedi. Ee, gördüğümüz gibi dokuz yaşında bir oğlum ve kızım var, çok korkuyorum, bilgilendirir misiniz diyor.
Heh, bu çok güzel bir soru.
Şimdi burun
Evet.
Yok yok bak çok önemli.
akıntısı, mide bulantısı.
Neden biliyor musun? Çünkü başlangıçta şöyle bir şey diyorduk koronavirüste. Eğer burnunuz akıyorsa korkmayın, muhtemelen koronavirüs değilsinizdir diyorduk.
Evet, evet.
Dedik mi öyle?
Evet, tabii.
Belirtiler de çok değişti. Aynen burnunuz akıyorsa nezlesiniz, koronavirüs
Belirtiler çok değişti.
Bir rahatlıyorduk
Değilsiniz. Şu an,
değilsiniz dedik.
burun akıyorsa.
şu an ne diyoruz?
Dedik. Şu anda onların hiçbirini diyemiyoruz.
Değişebilir. Çok garantisi yok değil mi?
Eyvah.
Belirtiler çok değişti. Hatta hatta
İshal bile girdi çünkü işin içine.
Ha, evet.
bir şeyde resmi bilimsel bir yayın olarak çıktı. Hıçkırık.
Hmm, dört saat hıçkırığı sürmüş.
Yani üç gün boyunca <laughs> dört saat miydi?
Ha, dört saat mi? Üç gün mü?
E,
Neyse.
Evet, evet.
hıçkıran kişi de Covid çıktı diye. Belirtiler çok çok değişti.
Hmm.
Başlangıçta ateş diyorduk, öksürük diyorduk, ciddi solunum sıkıntısı diyorduk. Ama şimdi koku alma bozukluğu, tat alma bozukluğu, ishal, mide bulantısı, baş ağrısı, kas ağrısı, eklem ağrısı gibi belirtiler de eklendi.
Peki.
Şu anda ben bu seyircimizi rahatlatayım. Rinovirüs etrafta var, dolaşımda şu anda.
E, bu belirtilerle biraz rinovirüse benziyor. Ama elimizde tanı kitleri var rinovirüs için. Onun için hani bir hastaneye veya laboratuvara başvurursa muhtemelen şu belirtileri rinovirüsle uyumlu.
Hı hı. Evet.
Peki hocam, herkes mesela ben de böyle hissettim diyelim.
Aha.
Gidip ben koronavirüs testi yaptırabilir miyim diyebilir mi? Bu da önemli bir detay.
Hı.
Bence
Yani herkese yapılıyor mu?
şöyle demek lazım. Hani ben acaba koronavirüs müyüm deyip direkt laboratuvara başvurmak şeklinde değil. Ama mutlaka bir hekime, göğüs hastalıkları olabilir, kulak burun boğaz dahiliye olabilir, enfeksiyon hastalıkları olabilir. Şu kadar gündür ben de şu belirtiler başladı.
Hmm.
Acaba ne olabilir? Her şeye...
Zaten bizler...
İlla istiyorsam test, yani doktorun inisiyatifine
Evet.
Hayır, hayır şimdi
bırakmak
Israr et.
şöyle bir şey.
istemiyorum.
Sen zaten <laughs> doktora gittiğin zaman bu şikayetlerle biz do- hekim olarak da ilk korktuğumuz
Evet. Evet.
Der misiniz?
Evet.
şey zaten koronavirüs müsün?
Gönderir misiniz?
O yüzden test
Evet.
Sende bir şey
Evet.
istiyoruz.
yok falan deyip
Yok canım.
<laughs>
yolla. <laughs> Tamam o zaman e, mutlaka yani gidip de ben test yaptıracağım demiyoruz.
Yani çabuk tanıyı koymak çok önemli.
Evet.
İzole edeceğiz, bulaştırmanızı önleyeceğiz başkalarına.
Evet, bir enfeksiyon hastalıkları uzmanına gidiyoruz. O zaten bizi teste yönlendiriyor.
Evet. Evet.
Bir soru daha alalım bakalım. İzleyicilerimiz gerçekten çok tedirgin bu konuda. E, P C R ve tomografi sonuçlarım negatif çıktı. on beş gün sonra antikor testim e, pozitif
Tamam. Pozitif çıktı. İşte.
Hı.
çıkmış.
İşte tam da bunu
Hangi
Çok güzel işte.
konuştuk.
zamanda hastalık geçirmiş oluyorum?
Klasik bir örnek değil mi bu?
Aynen.
Evet.
Asemptomatik hastalık.
Çok güzel. Tam da bunu söyledik. Aynen. Yani semptomları başladığında e, bu kişinin koronavirüsle enfekte olduğunu düşüneceğiz.
Hı.
Ve e, tam da bunu söyledik. Yani P C R testi negatif çıkıp tomografisi de negatif çıktığı halde belirtileri varsa, klinik belirtileri varsa e, semptomlardan yani belirtilerden iki hafta sonra test pozitifleşmeye başlıyor.
Tamam, ne zaman geçirmiş olabilir?
E, bunu şimdi bugün kaç Ağustos?
Hmm.
on dokuz Ağustos.
on dokuz, evet.
on dokuz Ağustos diyebiliriz ki dört Ağustos'tan daha önce bunu söyleyebiliriz.
Önce.
Ama on beş Haziran mı on beş Temmuz mu bunu söyleyemeyiz.
Burada esas ama mesaj ne biliyor musunuz?
Hı hı.
Bu e, yazan izleyicimizin o günlerde kimlerle
Evet.
Evet.
buluştu, kimlerle görüştü onu bilmesi ve belki de uyarması
Evet.
Tam onu
gerekiyor.
Aynen. O
diyecektim.
Evet.
belirtilerinin olduğu dönemde bulaştırıcıydı
Evet.
Tabii.
çünkü.
Şey, koronavirüsü,
Fark etmeden bulaştırdı.
Evet. Evet.
koronavirüsü kimden aldığımızı ya da nereden aldığımızı bilemiyoruz hiçbir zaman. Bu aralar acaba dışarı çıktığınızda not mu alsanız, not mu alsak? Değil mi?
Çok güzel bir şey
Olabilir.
Şu
söylediniz.
Yani hani migrene
markete gittim.
Muhteşemsiniz. Halk sağlığı uzmanı gibi
bile günlük yap diyoruz.
Halk sağlığı uzmanı <laughs> adayıyım.
gerçekten. <laughs> Evet. Muhteşemsiniz. Biz şunu yapıyoruz aslında değil mi hocam?
Tabii not alalım.
Takipler zaten esasında öyle.
Biz takipleri, filyasyonu böyle yapıyoruz. Bir de şöyle, mesela servis kullanan bir çalışansanız hangi servisi kullandığınız?
Hmm.
O servis şoförü pozitif çıktığında o gün kimleri taşıyordu?
Plaka. Hmm.
Veya herhangi aşçı, restoranda çalışıyorsanız. Biz şimdi bilim kurulu da böyle öneriyor. Özellikle testleri, tanı testlerini Aynen böyle bulaştırma olasılığı yüksek olan kişiler için öneriyoruz. Hizmet sektöründe görevli olanlar, mesela huzur evlerinde çalışan yaşlılara bakım verenler, hapishanelerde çalışan her gün dışarı gidip gelen mahkumlar değil bunlar, okullarda öğretmenler.
Hı hı. Evet. Hı hı. Gardiyan. Hı.
Çünkü öğretmen enfekte ise bir sınıfı şey yapacak. Yani hizmet sektöründe çalışan aşçılar, restoranda veya gişe memurları, yani bir gişe memurunun çalıştığı yere göre günde yüz, beş yüz, bin kişiyle belki
Garsonlar, evet.
Hı.
muhatap oluyor. Onun için şu anda mesela kuaförlerde falan güzel bir uygulama var. Randevulu çalışıp kayıt yapıyorlar.
Kayıt yapıyorlar artık. Evet evet. Tabii tabii tabii.
Tabii tabii mutlaka kayıt yapılıyor.
Bugün şunlar geldi diye.
O randevunun en önemli özelliklerinden biri de o.
Pozitif saptandığında geriye dönüp hani onu takip edebilmek için çok önemli bir şey söylediniz.
Evet. Evet. Evet.
Belirtilerim başladı, tanım konulduysa nerelere gittim,
Kişisel olarak biz de yapabiliriz bunu.
Doğru.
kimlerle yakın?
Hı hı.
Yani koridordan geçerken bulaştırma olasılığınız yok. E, maskesiz olmak çok çok önemli. Maskesiz bir buçuk metreden daha yakın mesafede minimum on beş yirmi dakika
Evet.
Evet.
muhatap olduysanız bulaştırma riskiniz çok. Size
Önemli.
Bir çok
de zaten bu
Evet.
hızlı bir soru daha
soruluyor.
Bir
Hı hı.
alalım mı hocam?
evet.
Zamanımız daralınca
E,
Tabii ki.
hemen.
geçmiş yıllarda üç kez zatürre atlattım. Zatürre aşısı ve grip aşısı yaptırmalı mıyım? Harika bir soru. Tam da bunu soracak. Çok kısa cevaplayalım hocam.
Kesinlikle yaptırmalıyız. Evet, hemen söylüyorum. Zatürre aşısını altmış beş yaş üstüne yine öneriyorduk ve kanser gibi kronik hastalığı olan bağışıklık sistemi e, baskılanmış kişilere öneriyorduk. Geçmişte olduysa, eğer seyircimiz altmış beş yaşın üstüyse tek doz bir aşı olacak. Zatürre aşısı olacak.
Hı.
Ama hiç olmadı, hemen olabilir.
Mevsimi var mı? Şey, ayı falan şeyi.
Şu anda piyasada da var, olabilir.
Şimdi tamam.
Ee, yine e, tümör hastaları yüksek riskli grup hiç aşı olmadıysa bir kez şimdi hemen oldu. İki ay sonra olacak ve beş yıl sonra gene olacak.
Evet.
Yani kişinin yaşı, altta yatan risk durumları var mı?
Hı.
Ee, bunlar çok çok önemli. dokuz yaşın altında yine hiç aşılanmamış çocuksa gene en az iki doz aşı olacak. Çok önemli. altmış beş yaşın üstüne tamamını öneriyoruz. altmış beş yaşın altında da risk gruplarına zatürre aşısını da öneriyoruz.
Evet.
Neden? Çünkü grip ve koronavirüs virüsler sistemimizi, akciğerimizi zayıflatıyor. O zatürre dediğimiz bakteri aslında, ama onlar daha rahat yerleşip akciğer bu sefer bir virüs savaşından çıkmış, arkadan da bir bakteriyle savaşmak durumunda kalıyor.
Evet, evet.
Onun için e, onları elimine etmek için çok yerinde bir soru. E, altmış beş yaşın üstünde herkes olsun, tümör hastaları, bağışıklık sistemi baskılananlar olsun.
Çok teşekkür ediyoruz izleyicimize de. Evet. Hı hı.
Çocukluk yaşı grubunda var, aşı takviminde var zatürre aşıları.
Evet, hekimler
Evet, zaten
Ama evet,
yönlendirecektir.
özellikle evet
Evet.
hekimler yönlendiriyor.
aile hekimi arkadaşlar bu konuda çok yardımcı oluyorlar.
Evet,
Evet.
Ee, o yüzden size de çok
evet, harikasınız.
Çok
teşekkür ediyoruz
<laughs>
teşekkürler
hocam.
Harikasınız.
katıldığınız
Aile
Sağ olun, var olun.
için.
Çok teşekkürler.
hekimlerine gidip sorsunlar ne zaman
Kesinlikle,
Verdiğiniz değerli bilgiler
aşılanacağız tabii.
kesinlikle.
için çok
Ben
Çok teşekkür ederim.
teşekkürler.
teşekkür ederim.
Sağlık.
İyi yayınlar.